Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapattım ve izleyen bütün arkadaşlarım adına ben niyetlendim. Sizler kendi gönlünüzden geçirdiğiniz konuyla alakalı niyetlenin bakalım neler söyleyecek bize fincanımız. Hep beraber dinleyelim arkadaşlar diyorum ve tabii ki de güzel bir pazar günü temennisiyle uyanlar sizin olsun, uyumayanlar evrenin olsun enerjisiyle dinleyebilirsiniz. Neyse halimiz o çıksın falımızda dedikten sonra ben size gördüklerimi paylaşıyor olacağım. İçimizde bir kişiyi yok etmişiz. Bir dost kazığı yemiş bir gönlümüz var. Bilginiz olsun. Yani şu parmağım da bir türlü toparlayamadığı için arkadaşlar şöyle tutayım. Şimdi şöyle koyayım, ne güzel bir alyansınız çıkmış. Yüzüğünüz göze geliyor sizin. Evliliğiniz, hayatınızdaki kadın ya da erkek, birlikteliğiniz şeklinde göze geldiğiniz, nazar olduğunu söyleyebileceğim bir durum söz konusu. Burada etrafınız bayağı konuşmakta arkadaşlar bununla alakalı. Şimdi maske de var. Yani evliliğinizin aslında etrafında yalan da dönüyor olabilir. Yalandan arkadaşlarınız da var diyebilirim. Hani böyle geliyorlar size güllük gülistanlık gibi ama belki ki sizi çekemiyorlar diyebiliyorum. Göğüs görüyorum. Göğüs sıkışması, göğüslerle ilgili problem yaşamış tanıdığınız göğüs kısmı, üst solunum yolları belki de bilmiyorum, direkt göğüs olarak vermiş. Ya da bu duyduklarınız sizin kalbinizi, hani derler ya kalpten gideceğim ben. Hani belki de bazı şeyler duydunuz da ciddi anlamda sıkıntı çektiniz. Yani sanki bu duyduklarınız sizi birkaç ay kadar böyle bunun uğraşı içerisinde bırakmış. Şimdi işin içinde ben özellikle şurada iki tane konuyu üst üste koyduğunuzu, resmi anlamda da paket beklentisi var. 9 rakamı da çıkmış şey gibi diyebilirim size. Sanki ayın 9'unda bir resmi sürecinizi sonuçlandırmışsınız diyebilirim açıkçası. Ne demek istiyorum? İşe başladınız, başvurdunuz, cevap geldi belki. Ya ayrıldınız ya da ayrılmayı düşündünüz, konuştunuz belki. Ya da zaten miras konularıyla alakalı bir gelişme oldu gibi bir durum var arkadaşlar. Şimdi iki defa olduğunu gördüğüm için ya bir iş yerine ilk defa başvurdunuz ya da var olan iş yeriyle ilgili olan sorunu iki defa konuştunuz. Keza biri ev, biri iş ise de iki sorunu çözmeye çabalamışsınız. Çözmüş müsünüz? Büyük oranda evet. Ama burada çok tek bir insanın zararı var. Af buyurun, kazık atmak yani bunun adı hançerlemek belki ama bir insandan çok net bir şekilde darbeniz var arkadaşlar. Yani şurada iki tane konuyu atlattıktan sonra baktığımda bugüne, özellikle bugününüze geldiğimde evet bir tıkanıklık var ama çok güzel de kalbinize göre olacak haberleriniz çıkmış. Şöyle düşünebilirsiniz. Kafanızda bilinmezlik var. Bu bilinmezliği tabii ki de henüz yaşamadığınız için ne olabilir acaba diye kaygılarınızla biraz büyütüyorsunuz diyor.
Ama zaten siz de farkındasınız ki işte ne diyelim ona, aralığın 15'ine kadar mecburen bu hali, bu sıkıntıyı, bu tıkanıklığı, bu sorunu neyse onu halledeceksin. Yani bunun bir kaçarı yok. Hani insan istemeye istemeye o mücadeleye giriyor ya. Onun gibi bir istemeseniz dahi bir mücadele içerisindesiniz. Söyleyeyim onu. Bunun dışında şöyle ki ne diyelim ona? Bir bilinmezliği halledeceksiniz ya. Biraz yoğun olacak, evet. Bir 15 gün sürer, evet. Evet, tam da korktuğunuz kadar belki ama altta iki tane yol açılmış. Bunlar da çok net güzeller. Bu arada hani dedim ya, siz birisini öldürdünüz içinizde. Çünkü bariz derecede bir hançer durumu var orada çünkü. İşte o insanla da yüz yüze gelmek zorunda olduğunuz bir 15 gün, bilginiz olsun. Yani bunu siz de biliyorsunuz zaten. Hani şeytan görsün yüzünü deriz de yine de mecburen bazı ortamlarda bir arada kalırız ya. Biraz öyle bir duruma maruz kalmaktan bahsediyor. Yani o yüzden de hiç hoşnut, çok hoşnutsuzsunuz ya da hiç hoşnut değilsiniz ya da işte hani bir bu durumu sıkıntı ettiniz aşikar arkadaşlar. Şimdi ne olur peki? Evet, öyle bir durumum var. Bir maalesef işte bir 15 gün kadar da var öyle bir tarihler dediğiniz durum ne olur deseniz bana. Aileden artan, yani sanki böyle şimdi ablanızdır, belki de eşinizdir, belki evladınız destekleyecek bilmiyorum ama hani yüzüğünüz de nazarlı gibi çıkmıştı ya arkadaşlar. Evlilik hayatınızı da etkileyen bir konudur diyebiliyorum o yüzden de. Bekar arkadaşlarım ne diyecek peki? Aa, ben evli değilim ki, nasıl yani, dur şimdi kafam karıştı. Hayır efendim, hanenizdeki evladınızla, annenizle, babanızla, abinizle kim varsa o kişinin desteğini görürsünüz. Çok net iki tane yüzün karşılıklı konuşmasını görüyorum arkadaşlar. Şurada bir rahatlama var. Bir geminin üzerine çıkmış iki kişi kafa kafaya zaten bir hesaplaşma yaşıyor. Burada aralığın 10'undan sonra sen bu işten nasıl çıktın? İşte bir oh diyerek çıktın. Biriyle de gittin, yüzleştin. Şimdi burada özellikle bu konuları atlattıktan sonra Ocak ayına nasıl bir giriş yapacağım peki ben? Evet, öyle durumlarım var ama asıl Ocak'ta başlayacak mesele. Ben ne yapacağım? Şunu yapacaksınız sevgili arkadaşlar. Karnınız şişmiş, karşınızdaki insana hani bir de dost kazığı da yemiş olduğunuz için artık insanlara ne kadar güveniyorsunuz siz tahmin edebilirsiniz burada. <laughs> Burada şimdi karnın şişmiş görünüyor. Bu demektir ki daha öncekine söylemediğin, idare ettiğin, yuttuğun için karnını boşuna şişirme. Ne varsa içinde git dök diyor aslında. Yani git konuş enerjisi var burada. Tutma içinde diyor. Enerjinin tamamen enerjinin anlamı bu arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Git konuş enerjisi var burada.
Şimdi şöyle ki burada arkadaşlar karşınızdaki insan arkasındaki insana güvenerek size bir şey söyleyecek. Yani aslında hani siz yutmayacaksınız ve söyleyeceksiniz ya. Normalde söylemez o size, böyle karşılıklar veremez. Cesareti yok, işte o gücü yok aslında. Ancak arkasında birisini almış. Yani sizin kendi eşiniz normalde bu kadar söylenmezken bazı şeyleri almış arkadan abladan gazı, anneden gazı. Hop başlamış konuşmaya gibi bir durum var. Keza bu bir sizin evladınızsa işte eşinden aldı. Arkadaşı ise tehlikeli, sadece onu söyleyebilirim. Çünkü iki konu var burada. Sizin falınızda bugün iki tane niyetlendiğiniz, iki konunun derdi olduğunu, aklınızda iki tane soru işaretinin olduğunu söylüyor. Bunlardan birini tam da bu hafta onuna kadar atlatacakken bunlardan bir diğeri de daha önce işte şu yüzünüze nazar geliyor, gözünüze hani işte ailenize söz var dediğim konuyla alakalı bak şurada bir tıkanıklık atlatacaksınız. Neyse ki tank gibi olmuş geleceği yara yara geleceği taşıyacaksınız ama önce şurada bir iki kişinin kafalarında ciddi sorun var. Yani sorun vardan kastım çok hayırlı şeyler düşünmüyor her iki tarafta. Bayağı sorunlu şeyler düşünüyorlar yani. Bununla alakalı olarak da yüzleşme ortamı var. Yani ikinci konunuz ne zaman? Ocak ayı. Hani diyeceksiniz ki ya yok ki. O zaman daha <laughs> hoş olmaz. Neden? Çünkü Ocak ayında siz bir konunun önünüze geleceğini söylüyor. Düşecek, önünüze düşecek yani. Ne olur konu önümüze düştüğümde peki? Tamam hadi düştü önüme, ben ne yapacağım o zaman? Şu olacak sevgili arkadaşlar. Önünüzdeki süreçte gerçekten de şimdi gücünüze güç katarsınız ama bunun uğraşması da en az 15-20 gününüzü alacak gibi. Ocak ayında beklenmedik bir şeyle uğraşacaksınız. Ya da zaten bilen arkadaşlarım da anladım, biliyorum o konuyu var. Evet 20 gün kadar uğraşırım diyecek. Siz de zaten 20 gün uğraşmayı göze alarak ilerlediğinizi göstermiş arkadaşlar burada. Sonrasında asıl aile fertlerini karşınıza aldığınızı 1, 2, 1, 2 şeklinde iki çift var. Totalde 4 kişi duruyor karşınızda. Ve onlara bir şeyler açıklıyorsunuz. Ben artık bunu bunu böyle yapacağım. Şöyle oldu. Bu kararı aldım. Böyle ilerliyorum. Bu yolu ilerliyorum. Hani bana da kimse bir şey demesin ya da zaten var olan süreçte ben bu yolu buralara kadar getirdim. Bundan sonra hani adım Hıdır. Elimden gelen budur. Hep siz mi yaparsınız ailedeki şeyleri?
olayları. Yani ailede hali hazırda halledilmesi gereken bir mesele varsa akla ilk gelen kişi siz mi oluyorsunuz arkadaşlar? Böyle bir durum var açıkçası. Çok güzel bir güneş doğmuştu şuraya. Göstereceğim şimdi onu da. Çok güzel bir kısmetli döngüye girdiğinizin müjdesini veriyor aslında bu açılım. O yüzden ben çok o dertleriniz var ama hadi bakalım nasıl aşacaksınız diyemiyorum. Aksine kararlar verilmiş ve yolda ilerleniliyor şeklinde görüyor. Benim size naçizane tavsiyem şu açıkçası arkadaşlar. Güzel gözyaşlarınız var. Her neyse dileğiniz, pes etmeyin. Yine bir yüzük var. Ben burada sizin evleneceğinizi de söyleyebilirim. Hayatınızın aşkıyla karşılaşacağınızı da söyleyebilirim. Yani burada bir birliktelik, beraberlik çıkmış ki inanılmaz rahatlayacağınız, aslında ruh eşim diyeceğiniz bir beraberlik bile olabilir. Neden öyle diyorum? Çünkü aşk tarafınızı tertemiz görüyorum. Önce aşktan başladım. Yaşım 63, ne aşkı be kızım diyeceksinizdir belki de. Ama sonuç olarak burada aşka doğru gidecek olan bir S harfiyle karşılıklı konuşma sonrasında özellikle yine bir dedikodunun aldığınız yer neresi? Oo, bak şununla evleniyormuş dedikleri evlilik hayatınız olur. Dedikodularınız olur ama çok takacağınız bir yerde değilsiniz açıkçası. Çatı görüyorum bu arada. T harfi görüyorum çatının içinde. Bu da sizin evinizin tam ortasındaki, hani yüreğinizin içi diyorum ben oraya. Kaygılandığınız alan, kan kusup da kızılcık şerbeti içiyorum dediğiniz, herkesten gizlediğiniz ya bilinçaltınız ya da hanenizin çok en özel kapalı alanı, kimse bilmez dediğiniz alan. Orada bir çatı çıkmış. O çatının tam ortasında bir T harfi var. Yani bazı dengeler kurulmaya başlanmış ya da T harfli insanla aslında siz var olan meselenizi halletmiş olacaksınız. Bir çatının bütün olduğunu görüyorum. Küsler barışabilir, kırgınlıklar sonlanabilir. Hak edişlerinizle alakalı ciddi anlamda alırsınız. Hak edişlerinizi alırsınız arkadaşlar. Şu evle ilgili bir şey açmak istedim. Güneş kartı çıktı. Daha ne olsun. Güneş kartı, çektiğin sıkıntılar geride kalacak. Unutacaksın artık. Güneş doğdu. Evet, çok belki bocaladın, çok belki de yattın, yuvarlandın, çok zararlar aldın ama sonunda o güneşi doğdun. Zaten şurada doğan güneş var demiştik. Evlilik kısmı ile ilgili de güzel bir alyans anlamına da gelebilmekte. Arkadaşlar kurbağa gözleri çıkmış, pörtletmiş insanlar sizin başarınıza bakıyorlar. Genel hatlarıyla etrafınızda şöyle bir halka çizmişsiniz. Ben artık insanlara güvenmiyorum. Dolayısıyla hayatıma girenler belli. Ne kimseyi hayatımdan çıkartırım ne de bir yeni düşman edinirim. Ben artık burada hayatımdaki aldığım derslerle, yani boyumun ölçüsünü aldım hesabı biraz belki ama neticede orada bir rahatlamaya doğru evrilmiş olduğunuzu göstermiş arkadaşlar. Onun bilgisini vereyim. İş yeriyle ilgili özellikle bir kişi var böyle. Sizi asla bırakmaz. Yani öyle bir kafeslemiş ki fanusta duruyorsunuz. Siz ne yaparsanız yapın orası için çok önemli bir çalışansınız. Çalıştığınız iş yeriyle alakalı.
Yani değeriniz hep bilinmiş ya da aman sen çıkma sakın, seni işte çıkartmayalım, ne istiyorsan tamam diyecekler. O yüzden bir maaş talebiniz varsa da reddedilmeyecek, var olan çalışma hayatın aynı yerden devam edecek şeklinde görünüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ben bakalım şöyle bir iş hayatınızla ilgili bir kart seçmek istiyorum. Sevdiğiniz işi yapıyorsunuz, seviliyorsunuz demiştim. Aşıklar kartı da zaten özellikle hani kadınların daha şey olduğu, kaderci davrandığı, erkeklerin ise şevkle işte aşkla yaptığı, iş hayatında sevilip saygı görüldüğünüz bir süreçtesiniz diyor. Yüreğinizin ortasındaki çatı var demiştim, bir barışma var demiştim. İmparatoriçe kartının anlamı bolluk, berekettir, üremektir, çoğalmaktır. Belki de bebek haberi müjdesi alacaksınızdır. Belki de evet bir mirassa da hakkınızı alacaksınızdır. Orada bir belli ki bolluk bereket süreciniz var arkadaşlar. Son olarak bir de aşk, evlilik gibi gördüğüm konuyla alakalı. Maddi emek veriyorsun ya da ilişkin için emek veriyorsun ama karşılığını göreceksin. Ne kadar ekmek, hani ne kadar para, ne o, neyse o kadar köfte hesabı. Neyse yani sonuç olarak o kadar emek vereceksiniz ki o da karşılığını göreceğiniz anlamına gelir. Hiç emek vermezsen boşuna beklentide olma demektir. Hem maddi emeğin var bu esnada ailenle ilgili, hem de zaten ilişkin adına da emek vereceksin. Diyeceksin ki benim hayatımda kimse yok ki. Yani eğer kimse olsun diye emek vermezsen olmamaya devam eder aslında. Yani özetle ne istiyorsan emeğini vereceksin ki karşılığını göreceksin demektir. Emek kartıdır diyebilirim arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdi tabii ki de arkadaşlar sabahları akşamları iki bakımda karşınızdayım. Güzel bir pazar günü olsun. Evet, biraz soğuk bir pazar. Hani meteoroloji zaten her birimizi uyarmıştır. Görüyoruz yaşanılanları. Allah herkese yani yardım etsin. Dikkatli olmakta fayda var arkadaşlar. Bir kere neyle sınandığınızı bilmiyorum. Derdinizin ne olduğunu elbet bilmiyorum. Ama size dostane bir tavsiyem şudur ki ilahi adalet evrende tecelli edeceği için dilinizi bedduaya alıştırmayın. İlahi adaleti teslim edin. Er geç kim ne yaşattıysa aynısını yaşayacak arkadaşlar. Bunu unutmayın. Bunun dışında da tabii ki de şöyle bir şey var. Yani bu gün doğmadan neler doğar diyorlar da çok böyle insan kendini kandırıyor ya, olur mu öyle şey gibi geliyor ya bazen, aslında öyle olmadığını söylemek isterim. Çünkü bazen şer sanıyoruz ama bize hayır getirir, ancak yarın biz onun hayır olduğunu anlayabiliyoruz. O yüzden umutsuz olmayın, ya sabır diyorum her birinize. Son olarak da arkadaşlar ya sağlığımız yerindeyse bugünkü dertlerimiz aslında anlamsız bile kalabilir. Neden? Çünkü insan sağlıkla sınandığında yani o zaman diyorsun ki bir dakika, en önemlisi sağlık. Geri kalan anlamsız. O yüzden daha öncekileri nasıl aştıysanız bugünkü sıkıntınızın da üstesinden geleceğinizi biliniz.
O güç sizde var. Sadece hatırlamaya ihtiyacınız vardı. Ve bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki açılıma kadar en büyük zenginliğimiz. Başta sağlıkla kalın ve hepiniz hoşça kalın.